Merhaba arkadaşlar. Sabah saat kaç şimdi anneciğim? Hemen bakıyorum. Sabah çok erken. 7.30. Biraz işimiz var. Çıkacağız şimdi kızımla. O işlerini halledecek. Gemliğe gitmemiz gerekiyor. Ben de yanında ona arkadaş olacağım. Gideceğim. Sonra tekrar döneceğiz inşallah. Eşim de Yalova'dan geldiğini söyledi. Belki buluşabilirsek Gemlik'te buluşacağız. Biz işimizi hallederken yanımıza uğrayabilir. Bakalım. İyi mi böyle? Bu da kuyruk kalsın ucu. Evet, saçımı da yaptıktan sonra ben hazırım. Nasıl yağmur yağıyor, nasıl yağmur yağıyor. Gece de yağdı. Şimdi de yağıyor. Yağmurda gideceğiz bakalım. İnşallah kazasız belasız gideriz. Ben hazırım. Hadi bakalım o zaman gidelim. Gittiler. Eşimle de buluştuk. Geldik. Şimdi araç muayenesi yapılacakmış. Araç muayene istasyonuna gelmişiz. Yazın okudum. Şimdi sıra alıyorlar sanırım. Eşim de hani görsün, ilk kez yaptıracak ya. Şey yapmak istedi. Yanında bulunmak istedi.
Karşılaştık. O bıraktı arabasını. Park etti girişte. Bakalım alsınlar numaralarını. Çok fena da yağmur yağıyor. Çok. Çok yağıyor. Şemsiye aldık gerçi. Arabadan inince açarız şemsiyemizi. Çardak da var orada. Çardakta otururuz. Uzun mu sürüyor, kısa mı sürüyor bilmiyorum. Ben de hayatımda ilk kez geldim böyle yere. Bakalım. İnşallah hallederler. Ne kadar sürüyor göreceğim. Tırlar da geliyor. Bütün araçlar geliyor herhalde. Kamyon var orada damperli. Görünüyor mu? Görünmüyor. Görünmüyor değil mi? Damperli. Şey. Neyse bakalım. Plakalar okuyorlar. Herhalde çağırıyor mu? Aldılar sanırım. Çardağa geldiler. Çardakta duruyorlar ama yağmur da bir çoğaldı. Bir çoğaldı, geldiğimizde çok azdı. Ay, insancıklar koşturuyor. Koşturuyor. Bereketiyle yağsın inşallah. Tarlalara, bağlara, bahçelere. Dışarıda durdular, arabaya gelmediler. Artık bakalım. Ya da yağmur bastırdığı için gelmeye karar verdiler. Bakalım nasıl. Koşun, koşun, koşun. Islanıyorlar. Oo.
Anne şu şeyde durabilirsin. Beni çağırdıklarını çantamı alıp geçebilirsin şu şeye.
Tamam, aldınız mı sıra?
Aldık.
Tamam. Sunay Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hayatım.
<laughs> Çok yağmur yağmaya başladı. Zaten çoktu da. Biz gelirken bir
Evet.
Ben arabadayken duyar mıyım?
azalmıştı. Şimdi ya plakaları söylüyorlar ama ben anlayamıyorum.
Ya, ya burada numarayı görüyorum zaten ben kızı.
Ben de.
Burada numarayı görüyorum ben zaten kızım.
Çıkalım mı?
Hayır oraya gitmek
Soğuk mu
Giden
için.
dışarısı?
Vatansever 1, 2, 3 bir şey bağıracaklar öyle.
Ha.
1, 2, 3. Ha.
Ne derse yani oraya gideceğiz.
Tamam.
Zaman oldu arka silgiyi almalı.
Sen şimdi evde mi kalacaksın, gidecek misin?
Ben Bursa depoya gideceğim. Arabaya bir şey yapayım da bugün mü yükleyecekler, yarın mı yükleyecekler bilmiyorum.
Ha, belli değil.
Ha, ama akşam için düğüne gidebilirim diye Bursa'ya aldım ben. Arabam yüklü.
Düğün de var değil mi? Kına da var, düğün de var.
Ben burada hiç rahat değilim ya duymazsam diye.
Ben duydum yavrum.
Ya ben buradan görüyorum numarayı kızım. Numarayı görmüyor musun sen?
Numara nerede? Numara mı yanıyor? Aha, karşıda numaralar yanıyor ama plaka söylüyorlar sanırım.
Karşıda bak. Evet. Islatma, kapat camlarını.
Siz bilirsiniz nasıl isterseniz.
Ay.
Aa, personelinmiş bu ama burası değil.
Personelin miymiş?
Burası altında oturmuş, buraya yazma.
Islak orası.
Ha.
<laughs> Şimdi arabayı aldılar. Diğer tarafa. Burada çardakta oturduk da çabuk çıkacak dediler. Ay şu mor salkımlara bakar mısınız? Görünmüyor değil mi? Nasıl yapayım? Şöyle. Mor salkım. Hiç görünmüyor. Işıktan dolayı. Ha, şimdi başladı görünmeye. Çok güzel yapmışlar. Şimdi şemsiyeyi de açmadım ama. <laughs> Ama sen arkada mı kaldın?
Evet. Havayı.
Tamam. Çabuk çıkacakmış.
Ha.
Didem öyle dedi. Ben böyle kenarda bekleyeyim. Yeşillik gördüğümüz mü var? Azıcık yeşilliklerin arasında. Orada da var. Ama oturmak istemiyorum. Arabada oturdum yeterince buraya gelene kadar. Aa, Gemlik. Burası şey açık ceza infaz kurumu varmış. İlk kez görüyorum. Ne demek o? Cezaevi mi orası? Eşim bilir. Eşime sorarım. Böyle işte. Arkadaşlar. Hallolsun bakalım da. Gidip bir bakayım araba geliyor mu gelmiyor mu? Araba geçti. <laughs> Geçti, şimdi bekleyeceğiz 5 dakika. Ben arabaya bineceğim, siz beklersiniz. Siz beklersiniz, ben geçeceğim arabaya.
Tamam.
Ver onu.
Ha bak şey bu.
Ne?
Kamera.
Ha, kamera o mu?
Buna su batırıcığı damladı, buğulu gösteriyor. Arkayı görmüyoruz.
Evet, ıslanınca bir görüntü gitti kamerada.
O zaman
Buna böyle şey takmamız lazım.
<laughs> Silecek.
ha, aşağı doğru şey yapalım.
Küçük şey, Kerem'den bunu rica edebilirsin. O sever öyle şeyleri. Hadi siz gidin o zaman, ben bineyim.
Ya adam tam şey yapamaz canım. Ben şey yapacağım ama.
Bir 5 dakika rapor vereceklermiş.
Sökeyim kapıyı. Ha.
Sticker yapıştırdılar.
Hangar.
Açık mı kapı? Tamam. Ben bineyim. Burası da şeymiş, gerçekten cezaeviymiş arkadaşlar. Bilmiyordum vallahi. Aman Allah bildirmesin öyle şeyleri. Ya Rabbim. Yatanlara da kolaylıklar diliyorum. Yok bir şey yok. Bir şey mi dedin diyor. Ben binene kadar onlar aldı kağıtlarını geldiler.
Kamera var. Ha, şu.
Ne yapacaksınız hayatım?
Bagajı şey yaptık onu.
Onu zaten
Aha, şeye koydum buraya.
Ha, bagajı düzenleyeceklermiş.
Şeyde arka koltuk.
Ne yapılıyorsa.
Evet, katlayıp şunları bir ayarlayayım.
Oh.
Ben onu ayarlayayım.
Direksiyon ötüyor mudur?
Alayım mı?
Direksiyon ötmüyor şu an.
Ötmüyor değil mi? Ya.
Ah.
Bir dakika anne, geleceğim.
Bana verebilirsin diyecektim hani. Oh Allah'ım çok şükür. Öyle şeyim çabukmuş ya. Bir 5-10 dakikada. Hala 10 dakika bile sürmedi.
Şunu katlayıp şeye koyacağız da.
Hayır, ıslanmasın.
11. Aha, ıslansın. Burada halledeceğim, korkma.
Kağıdın.
2024'e kadar kullanım iznim var.
<laughs>
Oh!
Yerleştirdin mi?
Bu iş bu kadardı.
Geçtik.
Çok şükür.
Geçirdik.
<laughs> Çabuk oldu ya, 5 dakika, 10 dakika sürmedi yani. Biz böyle yürüyene kadar.
Hayat mı?
Benim de tornavidam varmış, haberim yok. <laughs> Babam koymuştu.
O koymuştur. O koymuştur tornavidanı da.
Hadi bakalım.
Şey, görüntü iyi mi?
Bak hemen. Şu an güzel. Ya biraz daha şu yukarılarda buğu var ama olsun.
Olsun.
Aşağı mı inecek, yukarı mı kaldıralım? Ayar için.
Şu an iyi.
İyi mi?
Ama şu burada şey var.
Su, ha. Ya o şimdi şey ya.
Bir şey olmaz. Geri geri gidek.
Hı hı.
Geçiremedim.
Şimdi sen şeye mi gideceksin?
Ben bizim depoya gideceğim. Arabayı boşaltacağım.
Ondan sonra
10 palet mi 20 palet bir şey var da. Ondan sonra işim bitiyor.
ne olacağım belli olacak.
İşim bitiyor yani, şey yok.
Hayır yani o zaman yükleneceğim mi yüklenmeyeceğim mi söylerler.
Ya yüklenme pazar sabahı mı yapacaklar? Şey mi yapacaklar bilmiyorum.
Hı hı. Duruma göre bakarsın.
Duruma göre bir gideyim de.
Şurada durun dedin sen bize.
Ha. Dur hemen gitme.
Burada mı?
Ben ineyim, hemen gitme.
Ha ben inmiyorum. Duruyorum. Sen
Tamam,
Yok yok, ben
getireceksin.
bekliyoruz bekliyoruz.
arabaya gidip geleceğim hemen.
Tamam mı?
Tamam, git sen arabanı bakalım.
Şu an rahatım.
Ne güzel.
Oh. Çok üzüldüm ya geçen sefer. Bak babamda da yapışık. Aa babamda değil mi? Kiti var mı onun?
Bilmiyorum ben. Bilmiyorum.
Kuvvetini şey yapma.
Evet, yeni bir araba geliyor. Ben hiç görmemişim arabalarda öyle sticker mikır.
Ben de bilmeyince şimdi dikkat edersin. Arkaya değil öne yapıştırıyorlar sadece.
Hmm.
Söküyorlar yenisi.
Hı hı.
Söküyor yenisi. Hep aynı.
Tamam. Ha, şey getiriyor.
Ya sağ ol baba. <laughs> Hadi hayırlı işler.
Gidiyor mu?
Gidiyor. Zıngır mıngır gideceğiz.
Haydi gidelim artık. Bakalım duruma göre hareket edeceğiz. Suyumuz yok değil mi hiç bizim yanımızda?
Yok. Bir yer benzin istasyonundan alabiliriz.
Baban da varsa alsaydık keşke.
Opet'e girelim.
İlacımı içeyim. Açlık ilacımı.
Alayım mı Opet'ten?
Olur. Küçük bir şişe olabilir yani. Çok büyük almana gerek yok.
Zaten varsa marketi vardır herhalde.
Hı hı. Çünkü zaten 15-20 dakika sonra evdeyiz.
Gözleri
Yapalım.
yok şey var ya. Paralar var ya armut yapıyor. Ondan.
Ha.
Paralar var.
Eşim bize kahvaltı ısmarlamaya karar verdi. Şimdi kahvaltı yiyeceğiz bakalım. Köfteci Yusuf'a geldik. Yolun üstünde vardı. Yeni açılmış burası da.
He. Yakalamışken bizim
Yakalamışken seni çekeyim dedim.
hemen bugün ısmarlayalım.
Bomboş, hiç kimse yok. Bir aile daha var. Bir de biz varız işte.
O da taze olduğu için.
Aha, 2 hafta, 2-3 hafta olmuş açılalı da.
3 hafta. 3 hafta olmuş.
Öğrenince dolar burası. Biliyor musun, bu gece hiç uyumadım. Hiç uyuyamadım.
Ben de uyumadım
Uyku tutmadı hiç.
Ben daha gözüm kırpmadım biliyor musun?
Ya sen de ama sen yoldasın diye şimdi gündüz uyuyacaksın herhalde.
Ben çalıştım. Nerede uyuyacağım? Gündüz gene işimiz var. Nerede uyuyacağız? Akşam ben bir tur attım.
Biz şimdi kahvaltılarımızı alalım da yemeğimizi yiyelim.
Gebze'ye kadar geldim. Gebze'den geri gittim. Tekrar yıkadım. Bursa'ya geliyorum.
Yo, niye? Bu acele niye?
Onların acelesi varmış, benim değil.
Hadi.
Onların acelesi var.
<laughs>
Karşıdan buraya boş geldim.
Acil getirdiğin için.
HD döner.
Ha, HD döner.
Ha, onların evet bizim depodan aldım bir tır döner.
Döner mi getirdin?
Öbür Karşıyaka depoya götürdüm. Oradan dağıtım yapacaklar.
Hı hı.
Bugün size dağıtım yapacaklar. O esnada ben Bursa'ya yükledim geldim. Uyumadım.
İyi olmuş, iyi denk geldi. Ben de Didem arkadaş geleyim diye geldim. Sen de tesadüf ettin, iyi oldu.
Saat denk geldi de şey yaptı. Yok ben daha erken gelseydim yetişeyim diye uğraşacaktım ama yolda yakaladım.
İyi denk geldi ama.
Tamam. Benim arabayı göreceksin zaten şimdi köprünün altına geçer.
Kahvaltımızı ettik. Teşekkür ederiz kahvaltı ısmarladığın için.
Afiyet olsun.
Oo, geldik bile arabana.
Evet.
Hadi seni şimdi bırakalım, işini tamamla.
Yanında.
Evde görüşürüz inşallah.
Görüşürüz hayatım.
Şöyle.
Yüklenmezsen bu gece.
Yok bugün ya yarın sabah yüklenir. Bir gideyim bakayım da.
Hadi
Tamam.
Ben şey yaparım.
görüşürüz.
Hadi görüşürüz baba.
Haberleşiriz. Hadi görüşürüz.
İyi denk geldi böyle.
Evet. Hadi bakalım. Tamam. Biz gideriz artık. Eve geldik güzel arkadaşlarım. Geldik, hemen üzerimi değiştirdim. Nasıl bir uyku çöktü. Şimdi hatta kızıma dedim. Geçeyim şöyle bir 1-2 saat uyuyayım anneciğim dedim. Sonra sen beni uyandırırsın. Niye dedi. Uyuma, dayanamayacak mısın? Dayanamayacağım dedim. Bir dakika gözümü kapatmadım akşam. Bir uyku gelmedi gözüme. Çok uykusuzum. Yemekte yiyince Çok kötü oldum. Şimdi baktım saat 2-2.30 gibi randevu almış kızım benim için. Şöyle bir şey. Geçtiğimiz hafta hep böyle gidilecek yerlerim vardı. Geçmiş düğünler, geçmiş bebekler, geçmiş sünnetler. Hep gidemediğim bu Covid'den dolayı. Ayrıca ev ziyaretleri falan, birisinde arkadaşlarla işte konuştuk. Şeye gitmişler bir diyetisyene. Kilo vermeye başlamış bir kızımız. Şimdi de annesiyle evine gittiğimiz hanımefendi gideceklerdi. Randevu almışlar. Kızım da oradan heveslendi. O da bana hemen aldı. Şimdi ben de bugün randevu var. Anne diyetisyene git. Anne rahatsızlıklarım var. Yapabilirsin. Yapamam annem dedim. Çok yapamam. Endişe duydum. Yani diyet deyince bir geriliyorum nedense. Bakalım gideceğiz, görüşeceğiz. Şimdi ben yatacağım. Ondan sonra gideriz. Kaldıracak kızım beni. Ben de alarmımı kurarım gerçi. Randevu saatine. Gideriz. Bakalım ne diyecek, nasıl olacak, yapabilecek miyim? Bir başlayacağız bakalım. Eğer kilo verirsen anneciğim işte ilaçların dozları da düşecek falan dedi. Bayağı bir beni gazlamaya çalışıyor ama gaz veriyor bana. Bilmiyorum. Umarım olur. Bana diyet deyince bir geriliyorum böyle bir peşinden 3 kaşık 5 kaşık kibrit kutusu falan. Bakalım nasıl şeyler verecek, yapabilir miyim? Dayanamam gibi geliyor bana. Ama sağlık için de bunu yapmak lazım. Bilmiyorum, bir adım atacağım. Umarım yarım kalmaz. Bakalım diyetisyen neler diyecek. Ben şimdi gideyim, uzanayım. Ne kadar azıcık da olsa kestireyim. Ondan sonra kalkarız, gideriz kızımla. Uyandım sevgili arkadaşlar, giyindim. Yüzüm nasıl şişti. Hemen saçım tekrar dedim olduğu gibi toparlayayım. Lastiğim koptu. Bu ucundaki. Şimdi bir tane daha şurada dolabın içinde var. Oh. Çok nem var. O kadar çok nem var ki. Nefes alınmıyor. O kadar da yağdı, normale dönmedi.
Tamamdır. Hadi bakalım. Yolcu yolunda biz gidiyoruz. Çıktık arkadaşlar. Gidiyoruz bakalım. Buradan bankamatikten biraz para alacak kızım. Nakit çekecek. Ben şey aldım. Hemen arabada şimdi anlatıvereyim size. Beklerken. Salıncağa minder sipariş verdim. Gerçi size gösteremedim. Çekim yapmadım o günlerde. Onu iade edeceğim. Geldi fakat küçük, bizim salıncağı küçük geldi. Onu da aldık yanımıza. Kargoya bırakacağız. Muhtemelen yetişiriz diye düşündük. Kızımın da bir iki kargo iadesi vardı. Birkaç alışveriş yapmıştı. Olan bedenleri bıraktı. Olmayan bedenleri gönderecek. Burada da yani şey varmış arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Küçük bir parti evi açılmış organizasyonlar için. Çok güzel olmuş. Semtimizde böyle şeyler yoktu. Böyle söz, nişan, kına, düğün, düğün değil, doğum günü partisi, bekarlığa veda partisi, baby shower, sünnet mevlidi, kadınlar günü, balo toplantı, diş buğdayı, lohusa mevlidi, 6 ay kınası, kadınlar matinesi, hac umre mevlidi gibi küçük toplantılar için küçük bir şey. Güzel olmuş. Sandalyeler, masalar var. İçi tam net görünmüyor da. Size şöyle göstersem görünüyor mu? Şöyle. Yani güzelmiş. Geliyor kızım. Şimdi gideriz. Bakalım artık eve dönünce mi size anlatırım neler oldu. Hadi bakalım. Gidiyoruz mu anneciğim?
Evet gidiyoruz, çekemedik. ATM bozuk.
Aa, bu.
QR kod telefonları falan da onu da saymadı. O yüzden bu burada dursun.
Hep böyle oluyor ama bizim buralarda, farkında mısın?
Aynen. Diğer şeyden çekeceğiz. Başka bir yapı kredi buluruz illaki.
Neyse başka yerde. Tamam. Diyetisyenden çıktık ama ben size kamera açamadım bir daha. <laughs> Listelerimizi aldık. Yiyeceklerimizi tarif etti. Yani bilindiği gibi aslında bildiğimiz ama yapmadığımız şeyler ama belki bahaneyle haftalık kontrollere davet etti. Bahaneyle belki aman görecek beni diyetisyenim diye yememeye mi çalışacağız bilmiyorum nasıl olacak.
Aynen bir baskı olabilir mi?
Zamanla göreceğiz. İnşallah yapabilirim. Ondan sonra biz oradan çıkınca da hadi dedik hazır dışarıdayız, bir de market alışverişimizi ayarlayalım. Market alışverişimizi yaptık. Öyle böyle bir market alışverişi değildi. Fiyat 1000 ne kadar da hani 1000 küsür yani 1010 mu?
Çok 1000 lira tuttu. 1010 lira mı ne?
Ha, ben daha çok zannettim.
Ha, 1000.
İyi.
<laughs> 1000 liraya iyi diyorum bak. Ne hale geldik.
İyi yani bir haftalık alışveriş gibi şu an.
Yani işte bitenleri almaya çalıştık ya da bitmek üzere olanları. Şimdi bir başka markete tekrar uğrayacağız. Burada bulamadığımız bir iki bir şey var. Onları da alacağız ve eve gideceğiz. Bu alışveriş videosunu ayrı bir video olarak size çekeceğim. Sadece market alışverişi olarak. Çünkü çok uzun olacak. Zaten 20 dakikayı buldu çekimlerim. Hatta geçti. O yüzden şimdilik evde mi kapatsam, yiyecek listemi mi bahsetsem, ne yiyeceğim, ne içeceğim ya da yerken içerken artık görüşürüz. Yani protein ağırlıklı verdi bana. Kahvaltı, akşam ara öğün. 3 öğün verdi. Ha bir de gece de verdi. Kuru yemiş. Bir ceviz, bir hurma gece. Yatmadan önce değil de 9-9.30 sıralar. Listem böyle. Bakalım nasıl olacak. O zaman ben şimdilik vlogumu kapatayım. Diğer markete de gideceğiz. Alışverişimizi yapalım. Market alışverişi vlogumu çekeriz.
Tamam.
Bir şey mi diyecektin anneciğim?
Hayır. Dikkatimi dağıttım, pardon.
Dikkatimi <laughs> dağıt. Olsun. Akşama kına var. Akşama düğün var. Kızımın arkadaşının kınası. Düğünü başka yerde olacak. Balıkesir'de olacak da kızın düğünü. İşte kınasına gitmeye çalışacak. Eşimin akrabalarının düğünü var. Bir de oraya gidilecek. Bugün çok dolu. Ne olacak bilmiyorum. Bakalım. Bölüneceğiz her tarafa sanırım. O yüzden bu vlogu şimdilik burada kapatıyorum. Bir başka vlogda tekrar görüşmek üzere. Sıradaki vlog alışveriş vlogu. Alışveriş vlogunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.